Arkadaşlar hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim çok güzel bir baklava tarifi. Böyle bayram yaklaşırken güzel bir saray sarması yapalım dedim. Ben cevizli değil fındıklı yapacağım ama arzu ettiğiniz gibi ceviz ya da fındık kullanabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız, isterseniz de fıstıklı da yapabilirsiniz. Öncelikle hamurunu yoğurarak başlayayım. Çok güzel bir tatlı oluyor. Muhakkak denemelisiniz arkadaşlar. Hem kolay, e, merdane ile yapacağız. Oklava kullanmayacağız. E, benim için de çok kolay olduğu için, biliyorsunuz küçük bebeğim var. Oklavayla çok zorlandığım için e, bir de bu yöntemi denemek istedim. Denedim. Çok güzel olunca sizlerle paylaşmak istedim. Yarım su bardağı evimizdeki klasik bardaklarla süt, bir su bardağı normal oda ısısında su, yarım su bardağı sıvı yağ. Bu sefer katı yağ hazırlamayacağım. Bildiğimiz baklava e, hamuru arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz bu hamuru. Bir adet yumurta, bir yemek kaşığını çok doldurmadan sirke, kabartma tozuyla unumu birazdan koyacağım. Önce bu malzemelerimi güzel bir karıştırayım. Unu yanıma aldım. Ben ölçtüm arkadaşlar ama size sonunda ne kadar ilave ettiğimi belirteceğim. Ee, hemen şimdi söylemek istemiyorum unun miktarını. Bu sefer birden katıyorsunuz videoyu tam izlemeden. O yüzden size ne kadar kattığımı sonunda tam ölçü vereceğim. Bir pakette kabartma tozumuz var. Şimdi unu biraz katayım. Ununuzu muhakkak eleyin. Ona özen gösterin lütfen. Unun yarısını ilave edip bir pakette kabartma tozunu katıyorum. Şöyle unla kabartma tozunu biraz karıştırıp böyle ele yapışmayan, e, aşırı yumuşak da değil ama yumuşağa yakın bir hamur elde edeceğim. Dediğim gibi size sonunda ne kadar un ilave ettiğimi söyleyeceğim. Lütfen hamuru yoğurma kısmını her zaman dediğim gibi sonuna kadar izleyin. Ufacık bir şey bile kaçırsanız bu sefer hamurunuzda e, tutmayabilir. Ona dikkat edin lütfen. Şimdi ben hamurumu güzelce bir hızlıca yoğurayım. Hamurumu toparladım. Ellerimde güzelce bir temizledim şöyle. Hamurumu şimdi hemen tezgahımın üzerine alacağım. beş su bardağı un yanıma almıştım arkadaşlar. Hemen hemen bir yemek kaşığı bile değil kaldı. Şimdi böyle birazcık tezgahımın üzerine unu serpip Hamurumu tezgahımın üzerinde en az iki üç dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Bu kısım çok önemli. Buna dikkat edin lütfen. Şöyle güzel güzel bastıra bastıra hamurunuzu yoğurun, kıvamı alsın. beş su bardağı un kullandım. Sizler de yanınıza alın beş su bardağını. Yavaş yavaş ilave edin. Belki sizde dört, beş, beş buçuğa kadar gidebilir. Bu yumurtanın yağın bile kıvam, yağı bile göre değişebiliyor arkadaşlar. Böyle ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur elde edin. Çok güzel bir hamur oluyor. Bunu muhakkak baklavalarınızda da kullanmanızı tavsiye ederim. Hamuru yeterince yoğurdum. Çok güzel böyle elinizin altında uzayan yumuşacık bir hamur oluyor. Bakar mısınız şuna arkadaşlar? Çok güzel. Hemen şöyle uzun şerit haline getiriyorum. Hemen şunu belirteyim. Çok fazla böyle büyük açamazsanız merdane ile yirmi, yirmi beş hatta otuza kadar bölebilirsiniz. Ama hamurunuzu yirmi beş olmayabilir. E, iki katı olması gerekiyor. Çünkü iki kere de açacağız. Ben on dört parçaya böleceğim. Ama sizler arzu ederseniz on on yirmi yapabilirsiniz. beş beş on yapabilirsiniz. Artık o size kalmış ama muhakkak ondan aşağı yapmayın. Bu sefer çok kalın olur. Şimdi hamurumu şöyle uzun şerit haline getirip on dört parçaya bölüyorum. Elinizden geldiğince böyle eşit yapmaya çalışın ama çok böyle illa birebir de olacak diye bir şey yok. Birazcık şöyle nişasta serpiyorum arkadaşlar. Hamurlarımı şöyle beze haline getirip kabımın içine alıyorum. Çok fazla değil. Bir yarım saat kadar hamuru dinlendireceğim. Daha rahat açılması için. Ama zamanınız yoksa bir on on beş dakikada dinlendirseniz olur. Zamanınız varsa bir saat kadar da dinlendirebilirsiniz. Hamurunuz çok daha güzel açılacaktır. Bezelerin hepsini hazırladım. Bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine streç filmle sarıp oda ısısında yarım saat dinlendiriyorum. Hamurunuz dinlendikçe çok daha güzel açılacaktır. Oklava kullanmayacağımız için bunun önemi daha fazla oluyor arkadaşlar. Çünkü merdane ile bir tatlı yapacağız. Şimdi biraz dinlendireyim. Yeterince dinlendirdim. Arkadaşlar e, yarım saat dedim ama benim Ela durmadığı için bir iki saattir bekliyor, bekliyordu. Bekledikçe daha güzel açılacaktır. Sizler de böyle iki üç saat, dört saat, beş saat istediğiniz kadar dinlendirebilirsiniz. Çok daha güzel açılacaktır. Hamurların böyle e, şu anda hava sıcak olduğu için sıcaktan daha güzel yumuşadı ve daha rahat açılacak. Ben hemen burada iki su bardağı kadar ortalama nişastayı aldım. iki su bardağı kadar da fındığı şöyle robottan çektim. Hafif irili olacak şekilde. Sizler aynı şekilde ceviz de kullanabilirsiniz.
Hemen onları kenara alıyorum. Merdanemi de yanıma aldım. Hemen arkada yağ da eriyor. iki yüz gram da tereyağı eritiyorum. Bunları açayım. Kenara alacağım. Üzerini örtüyorum ki kurumasın arkadaşlar. Hemen bir tane hamurdan alıp masamın üzerine şöyle nişastayı bolca döküyorum. Önce elimle birazcık şöyle açayım. Gördüğünüz gibi çok çabucak, rahatlıkla açılan bir hamur. Merdane ile küçük pasta tabağı büyüklüğünde açıp kenara alacağım. Çok rahat hemen açılıyor. Gördüğünüz gibi sadece iki hareket yeterli. Kenara alıyorum. Tekrar nişastayı döküyorum. Elimle hafif açıyorum. Hemen birkaç harekette gördüğünüz gibi hamur çok rahat açılıyor. Çok güzel bir hamur arkadaşlar. Hemen yandaki hamurun üzerine şöyle çok aşırı abartmadan nişastayı koyup üzerine hamuru bırakıyorum. Böyle çok aşırı derecede de nişastayı abartmayın. Açtığımı üst üste alacağım. Tam yedi tanesini üst üste koyacağım. Bir yedi daha hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi hemen şeklini alıyor zaten. Tekrar şöyle süzgeçle benim gibi nişastayı serperseniz daha rahat yapacaksınız. Üzerine tekrar kapatıyorum. Şimdi ilk yedi hazır. Bunu hemen şöyle alıp kenara koyayım. O kenarda beklesin. Hemen diğer yedi taneyi açayım. Birini açtıktan sonra öbürünü de açacağım. Şimdi ilk yedim hazır. Hemen ikinci yediyi de hazırlıyorum. İkinci yedisini de hazırladım. Sonuncu hamur üzerine kapatıyorum. Şimdi ilk yaptığımı yapacağım. İkinci yaptığımı hemen hamur kabımın içine geri alıyorum. O orada beni beklesin şimdi. Bunu açıp bitirdikten sonra onu da yapacağım. Önce elinizle biraz şöyle bastırın. Çok rahatlıkla açıldığını göreceksiniz. Birazcık daha böyle nişastayı serpeyim. Çok abartmadan. Şimdi artık merdaneyle hamur açıldığı kadar açacağım.
Zaten çok rahat açılıyor gördüğünüz gibi. Hemen hemen şöyle bir yetmiş seksen santim çapında açacağım. Şimdi hamuru bir kere kaldıracağım. Altına biraz nişasta serpeyim. Altına hafif nişastayı serptim. Şimdi tam tersini yapacağım. Arada böyle kaldırın ki alttaki yufkanız kalın kalmasın. Elinizle şöyle kare şeklini verin. Tekrar nişasta serpiyorum. Çok olmadı. Tekrar açıyorum. Şu açma işlemi on beş dakikanızı alacak. Çok fazla değil. Aşırı derecede de nişasta kullanmayın. En fazla iki su bardağı arkadaşlar. Hatta benim iki su bardağından birazcık da duruyor. Hamuru açtım artık. Gördüğünüz gibi bayağı şöyle de göstereyim. İnce oldu. Elimle de hafif şöyle ittiriyorum. Hamuru şöyle tam ortadan ikiye kesiyorum. Hamuru tam ortadan ikiye kestim. Şimdi uç kısımlarına şöyle fındık koyuyorum. Dediğim gibi sizler arzu ettiğiniz gibi fındık ya da ceviz koyabilirsiniz. Artık nasıl isterseniz. Hafif şöyle dağıtıyorum. Çok uçlara gitmeden gayet iyi. Sadece yarısına koyuyorum yani cevizi. Çok uca da değil. Çok e, uçlara gitmeyin, saramazsınız. Şu kenar kısımları biraz katlıyorum ki daha rahat sarmak için. Şu şekilde atıyorum üstüne ve rulo yapıyorum. Çok aşırı sıkmıyorum. Çok gevşek de değil. Böyle hafif hafif elimle ittiriyorum. İnanın yer olsa hamur daha açılacak. Eğer yeriniz varsa siz biraz daha hamurunuzu açın. Katlarına bakar mısınız arkadaşlar? İncecik, harika duruyor. Hafif elimle şöyle hatta ittireceğim. Şu şekilde sarıyorum. Hemen diğer hamuru da aynı şekilde hafif böyle yana atıyorum. Daha düzgün sarmak için. Şöyle üstüne atıp çok sıkmadan hafif hafif sarıyorum. İkisini de bu şekilde hazırladıktan sonra yan yana getiriyorum. Daha rahat keserim diye. Hemen hemen e, iki parmak aralıklarla kesiyorum.
Bu esnada biraz keskin bıçak kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi alttan ceviz dökülebilir. Hemen elinizle tutun. Tepsiye dizin. Çok sıkıştırmıyorum. Hemen şu şekilde bırakıyorum. Tamamdır. Sıkıştırmayın sakın. Bu şekilde. Sıkıştırmazsanız böyle bir tepside tam bir tepsi oluyor. Arzu ederseniz yuvarlak bir tepsi de kullanabilirsiniz. Artık o size kalmış. Elinizle şöyle hafif düzeltin. Ondan sonra koyun. Bakar mısınız? Katları ne kadar güzel duruyor. Bu esnada böyle eşit kesmeniz çok önemli. Ben bazılarını herhalde e, küçük büyük kesmişim. Bence tam siz eşit kesin ki büyüklü küçüklü olmasın. Gördüğünüz gibi kimisi böyle uzun kaldı. Bir dahakine daha dikkatli keseceğim. Kestiğim hamurları hemen e, ben diğer hamuru yaptım. Yanına bırakıyorum. Şu şekilde çekip altını tutun. Yoksa e, fındıklar dökülüyor. Çok sıkıştırmadan hafif elimle şöyle açıp bırakıyorum. Hafif aralıklarla. iki yüz gram tereyağını erittim. Üzerindeki beyaz sütü aldım. Hemen şöyle göstereyim. Süzdüm, süzgeçle aldım. iki yüz gram tereyağının içerisine, soğuk tereyağının içerisine bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle karıştırıp her birinin üzerine döküyorum. Tam böyle üzerlerine gelsin, içine de çekmesi için. Yavaş yavaş dökün. Yoksa birden dökerseniz tereyağınız bir biter, anlamazsınız. Bu sefer de çok yağlı olur. Hepsinin üzerine bu şekilde eşit dağıtıyorum tereyağını.
Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında ortalama kırk beş elli dakika pişiriyorum. Şerbetini de hazırlayayım tatlının. üç buçuk su bardağı toz şekeri tencereme alıyorum. Hemen şu klasik bardaklarla arkadaşlar. üç buçuk su bardağı da su ilave ediyorum. Ocağın altını yakıyorum. Birkaç damla da limonu damlatıyorum. Orta ateşte ara ara karıştırarak kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir on beş dakika kaynatıp ocaktan alacağım. Bu şekilde böyle iyice kaynamaya başlayınca ocağın altını kısığa alıyorum. Kısık ateşte on beş dakika kaynatıp ocaktan alacağım. Tatlıyı fırından çıkardım, pişirdim. Şimdi ocaktan aldım şerbeti. Bir iki dakika beklettim. Hemen üzerine eşit bir şekilde gezdiriyorum. Tatlının üzerini şöyle çok fazla aşırı kapatmadan biraz kapatıp, zamanınız varsa bir gece öncesinden ıslatın. Zamanınız yoksa en az üç dört saat, yani böyle şerbeti iyice çekene kadar dinlendirin. Ben de bir üç dört saat dinlendirip sizlere son halini göstereceğim. Bir gece boyunca dinlendirdim. Hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki tatlınızın yumuşak olmasını istiyorsanız ikisini de sıcak olarak dökün. Ben biraz daha böyle gevrek istediğim için e, çok fazlasıyla böyle sıcak dökmedim. Tabii ki şerbetin sıcağa yakın olsun gene. Eğer ki tatlınız soğuk olursa. Servis tabağını alayım. Sizlere kıvamını da göstereyim. Harika bir tatlı oluyor arkadaşlar. Muhakkak denemelisiniz. Bayrama yakışır. Bu kadar kolay ve lezzetli tatlı, inanın ki yapmamışsınızdır. Birazcık da üstüne şöyle toz fıstık süsleyip e, kıvamını gösterip videomu bitireceğim. Şöyle içini de göstereyim. Gördüğünüz gibi katları da ayrılıyor. Hiçbir şekilde yapışmamış. Eğer ki dediğim gibi daha yumuşak istiyorsanız muhakkak ikisini de sıcak dökün. Ben böyle biraz ağızda dağılan gevrek sevdiğim için soğuk döktüm ama içini de sizlere ayrıntılı gösterdim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.